Arkadaşlar diskimizin altına böyle bir taş koyup bağladığımız zaman hortum boşta. Aks kafamız boşta. Şimdi alt tablayı sökeceğiz. Alt tablayı sökmemiz için de, de görmüş olduğunuz gibi buradaki torsiyon milini, şu civata torsiyon kolu dediğimiz ve şu iki on üç tutuyor. İki tane burada ve bir tane de burada olmak üzere üç tane civatamız var. Bunları sökeceğiz. Şu civata kafasını da sonradan sökeceğiz. As kol civatası olarak geçer. Şey, torsiyon mil kol civatası olarak geçer. Bunu sonradan sökeceğiz. Torsiyonu da şurada görmüş olduğunuz gibi şu civatadan sökeceğiz arkadaşlar. Torsiyon mili. İlk önce bu civatamızı alacağız buradan. Evet. Torsiyon mil civatasını arkayı söktük. Şimdi sırada ön var. Önün bu civataya çıkaracağız. Ondan sonra şu on dört on beşi sökeceğiz buradan arkadaşlar.